Hepinize merhaba arkadaşlar kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün nereye gidiyoruz? Kadıköy'e Lego lansmanına gidiyoruz.
Evet, Kadıköy'e gidiyoruz ve Kadıköy'de gezeceğiz.
Ciao.
Çok yaşa gideceğiz.
Evet gezeceğiz biraz da.
Hep beraber.
Hatta çok gitmek istediğimiz bir yer vardı. Öykü'yle oraya da gideceğiz. Bebek şarkılarına gideceğiz.
Pembe nadıl alacağım.
Öykü'nün adı alacakmış. Ben Dubai çikolatası istiyorum. Bu arada o kadar da ucuz değilmiş benim söylediğim kadar. Zam gelmiş yani biraz. <laughs> Tüm arkadaşlarımı alacaktım o fiyatın olduğunu düşündüğüm için. <laughs> Neyse canım arkadaşlarım size küçük bir sürprizim olabilir. Biz şimdi hazırız. Saat kaç anne?
11.
Saat 11. Şimdi Neslihan abla ve Derin'le birlikte gideceğiz. Onları bekliyoruz. Çıkacağız birazdan.
Trene bineceğiz.
Evet trenle gideceğiz. Arabayla ilk bizim çarşıdan bineceğiz trene gideceğiz. Değil mi? Biz onları bekliyoruz. Çıkarken görüşürüz. Evet arkadaşlar biz çıktık evden şimdi. E, hava yağmur yağıyor.
Yavaş geçelim araba.
Annemin gözlüğünü taktım bu arada. Annem normalde gözlüğünü takmama çok izin vermiyor. Ama numarası çok düşük olduğu için hiçbir etkisi yok bana yani. Ben de gayet net görebiliyorum bundan. Evet annemin kamerasına selam verdim. Ben bir şey diyecektim. Ha arkadaşlar ben size sürekli videolarımın sonunda yorum yapmayı unutmayın diyorum ama YouTube kendisi e, otomatik yorumları kapatıyormuş. O yüzden yorumlar kapanıyor annemin sürekli açmasına rağmen. Öyle. Evet.
Sen reşit.
Ne?
Evet çünkü ben reji değilim. Ama arkadaşlar merhaba.
Arkadaşlar merhaba. Merhaba. Merhaba.
Sen bebesin.
Ay, annem bana bebe dedi.
Ben de sudoku oynuyorum arkadaşlar.
Evet şimdi geldik. Neslihan ablaları alacağız. Anne yavaş dur. Anne, anne ne yapıyor?
Anne, anne kayabilir yavaş dur. Bence. Değil mi?
Araba fren sesi çıkardım.
Anne bir şey diyeceğim. Ee, çantaları bagaja koyalım.
Yeminle motor fren sesi çıkardım. Hoş geldiniz.
Ay hoş geldiniz.
Evet şimdi gidiyoruz.
Evet.
Arkadaşlar trene yetişmeye çalışıyoruz çünkü otopark bulamadık.
Çocuklar bir şey söyleyeceğim size 15 dakikamız kaldı.
Evet şimdi trendeyiz. Öykü Brawl Stars oynuyor.
Aslında tabletini ben oynayacağım.
Öykü bu arada Öykü Sandy Jessie aldı.
Sahilde oturdu.
Değil mi?
Evet. Sen DJ'si ne be?
Neydi ya? Neydi ya?
Geçiyorum
Jessie'nin Jessie'nin Sandy kostümünü aldı yani.
Ha evet.
Annem de burada.
Kızlar nasılsınız?
Anne çok susadım.
İyiyiz. Sanırım susamış.
Susamıştır. Siz ne yapıyorsunuz hanımefendi? Ne yapalım böyle işte. Böyle almış bütün çantalar. Çıkınımızda, valizimizde.
Aynan var mı bu arada? Ben ayna unuttum. Neyse telefon var.
Tüh ayna unutmuşlar. Tüh tüh tüh. Şey yap.
Tüh tüh vah. Bir.
Evet, trende makyaj yap.
Vah vah vah.
Olur.
Baksana şunun getirdiklerine zaten.
TikTok videosu.
Aa, vallahi bayağı yaptırlanmış.
Evet en minik kostümü
Var mı sende?
Olayı.
getirdim.
Oğlum bunu nereden buldun?
Yurt dışından ileride getirdim.
Sen ilaç
Biz de ilerliyoruz.
Evet. Evet.
Hello.
Trenden indik.
Bindik indik.
Evet indik ve her yer fenerli dolu. Sanırım bu akşam yeneceklerini düşünüyorlar sanırım bu akşam.
Biraz cehennem olacak bize. Biraz biraz
Fenerli dolmuş
Biz de
ağlayacaklar bu
dört bir yanımız.
derinle derinle kendi kendimize e, şampiyon cimbom ne istersen iste benden diye bağırıyoruz içimizden.
Evet.
Değil mi Derin?
Evet ama içimizden bağırmalıyız çünkü dışarıdan bağırırsak katliam olabilir.
Evet. Evet. <laughs> evet. Sırtımıza falan bıçaklanmaktan korkuyorum.
Ama Fenerbahçe marşına eşlik etmemek için kafanızı sallamamak için zor tuttunuz.
Hayır.
Tutmadık.
A- annem böyle ama.
Müzik güzeldi ama.
Ritim, hayır ritim bile rahatsız
Hayır.
Ritim güzeldi ama.
ediciydi.
Hayır ya.
Çok rahatsız ediciydi.
Annem bu arada Fenerbahçeli değil yani. Annem takım tutmuyor. Müzikal açıdan sözde seviyor.
Evet. Bu, şöyle gezeceğim. Şöyle bakın.
Aa, aa çok güzel olmuş.
Bir sonraki ay yine yaptıracağım. Full bunu yaptıracağım. İki sene boyunca bunu yapacağım.
Ay bence de.
Evet bence de.
Sarı kırmızı yap. Şimdi ben biraz burayı gezmeye çıkacağım. Gidelim bakalım. Evet Legoland'in sinemasından çıktık ve umut kurmaya geldik. Buradan bir sürü abur cubur alacağız şimdi. Bakacağız. Bir sürü demeyeyim de bakacağız yani ne alacağımıza.
Noodle'lar nerede acaba?
Evet. Girdik. Benim en çok dikkatimi çekenler bunlar. İçecekler. Of bu Prime'lar aşırı güzel duruyor. Arkadaşlar şunlara bakın. Bu çupa çupslardan kesinlikle alacağım. Burada jelibonlar var. Jelibonlara bayılıyorum ben.
Noodle aldım. Bu çok güzel. Gel kanka gel.
Aa burada şeyler var bakın. Böyle profiterol hamurları var bunlara
Bak
Derin bak.
hazır.
Geç kuzucuğum. Evet. Neler var başka?
Burada mesela o bak Antep fıstığı ezmeleri falan.
Hı?
Böyle burada noodle'lar var. Bu cipslere bakın. Anne selam anne. Anne selam. Evet ben en çok içecekleri merak ediyorum.
Evet.
O yüzden Aa, derin.
Dur. Birbirimizi şöyle yapalım.
Şu çupa çupslardan kesinlikle alacağım.
Şunlar ne kadar? Ay bunlar çok güzel derim bak bu ice tea'leri hatırlıyor musun?
Ay hani neli alsam acaba?
Hayır ama. Çupa çupsun en güzeli şu.
Karpuzlu mu pembe mi?
Şu çok güzel, şu çok güzel.
Sonra bundan bir tane alıyorum. Bundan.
O ne? O ne? Ne aldın?
Dubai ne kadar?
Evet bundan da aldık.
Anne hemen denemek istiyorum.
Dubai çikolatasından da aldık.
Ben bunu çok merak ediyorum.
Ay bir şey diyeceğim. Almanya'ya gittiğimizde hep şunlardan yiyorduk. Çok güzel tadı.
Ya derim.
Aa, bunlar almalı mıyım? Ay. Aynı bu Cheetos'un mac and cheese'leri var ya. Şimdi aldıklarımızı gösterelim.
Sen hadi öyle git.
Çünkü Tomis de aldık bir tane.
Ben tutayım sen göster.
Tamam. Bir tane bu bu büyük çikolatadan aldık Tomis'lerden.
Evet.
Bu klasik olanmış sanırım.
Hı.
Almanca çok şey yapamadığımız için bunu aldık. E, klasikmiş sanırım.
Bir tane öyle çupa çups aldık.
Evet bunu da çok merak ediyorum.
Dedi.
Buz gibi. Ama eve gidince
Bunların hepsini eve gidince. Bak sakın trende dayanamıyorum, dayanamıyorum demeyin.
İki tane buldak noodle aldık.
Evet.
Noodle.
bir tane Dubai çikolatası aldık.
Of, of, of.
İnşallah kırılmaz bu. Şimdiden böyle kırıp yesim var aslında da.
Başka?
Bir de bundan birkaç tane aldık.
Ve bu, bunlardan böyle
Ne?
10 tane falan bundan aldık.
Bu kadar şey bu arada e, 1600 falan tuttu
Bin.
Evet.
arkadaşlar. Yani
En son çikolata.
Ama yurt dışından anne.
yurt dışı olunca böyle pahalı oluyor. Şimdi bunları eve gidince artık denerken masal size çeker.
Bunları aldık.
Şimdi tostçuya doğru yürüyoruz ama buradan mı?
Ben bunu giyeceğim.
Hem bunu ben tutabilirim.
Sen tutabilirsin.
Kore tostçusuna gidiyoruz şimdi de. Kore çıktı.
Kore tost.
İçimiz dışımız Kore oldu.
Ya tostçu yani. Kore tostçusu demeye gerek.
Evet ama yani güzelmiş.
yok. Kore şeysi, Kore tostu.
Fotoğraflarda. Bir de doymamış olmamız da
Zannediyorum.
Derin tutsana şunu.
enteresan. Geldiğimizden beri bir
Yok ben
Ama 3
şeyler.
çok aç değilim ben.
puanlık 3 puanlık yere gittik ve rezil olduk yani.
Ay sorma kız.
Evet ya.
Kız. Ya pembe pembe ete bana dana et dediler.
Sırf canımız ev yemeği çekti diye.
Şoka girdim ya. Ha bir de neden ev yemeği çeker ki?
Bildiğiniz hindi etiydi yani ve et dediler yani.
Her gün ev yemeği yiyoruz yani.
Kadıköy'e gelip
Ev yemeği.
Neyse biz bir tostçuya gidelim.
Ama
Biraz acı. Anne hadi anne anneciğim hadi.
Evet, tostlarımız geldi.
Anne hadi.
Burası çok sesli, bağırma gereği duyuyorum tabii.
Anne. Hadi.
Benim şu içeceğim bir tık kötü ama.
Nasıl duyuyorsunuz bilmiyorum.
Yiyorum arkadaşlar.
Hadi.
3.
İki.
Beni çekiyorsun değil mi anne?
Yine bir seslendirme yapacağım.
Saçımı toplamam gerek. Anne ne yaptın?
Oo.
Özür dilerim.
Anneciğim canım benim ne yaptın ama yani?
Ne oldu? Çok acı.
Hadi be.
Bu arada istememiştik bunu bu arada bilerekten.
Evet.
Neyi?
Acı mayonez olmasın dedi.
Çok acı değil bu arada.
Söyleseydiniz ya.
Ben bunun mayonez olduğunu
Ben yerim.
Sende olsun mu acı mayonez?
Evet.
Böyle mayonez mi olur?
Çok mu acı bak.
Öykü gülmekten öleceğim.
Sıyırabilirim.
Ay evet ben de öyle yapacağım.
Söyle kızım acı mayonez istemedik de.
E onu biz alalım, size başka söyleyelim.
Hayır anne.
Ama ısırdım ben.
Benim, benim. Oo, teşekkür.
Bu ne? Leyla abla bir tık geç.
Avokadolu.
Yosun sosu.
Ne?
Ö Aa, kalp krizi
Yosun şaka yapıyorum.
Avokado mu o acaba üstündeki?
geçiriyor.
Bilmiyorum ki roka da olabilir. Kokuyor.
Vodka mı?
Tamam.
Ama soğan
Bir de
Şu an
var.
ısırıyormuşum şurada.
bunu yiyip yememek arasında karar.
Sinir krizi geçirecek.
Soğan varmış içinde.
İnşallah tadı çok güzeldir.
E, yiyip yememeyi bırak nasıl yiyeceğim?
Hort diye ısıracaksın.
Isıramıyoruz ki bunu. Çok kalın.
Isır. Isır.
İçinde neler var?
Nasıl?
Chicken tavuk kızarmış.
Tavuk yeri. Çok acı mı?
Ee, burger sos, acı mayonez.
Ha? Çok acı değil.
Ee, garip garip şeyler.
Acı mı?
Güzel mi?
Çok mu acı?
Kanka yapma ya.
Konuşamıyor.
Acısı güzel değil yani.
Geldi.
Deneyeceğiz.
Ay onlara onlara git ya. Yanlış geldi. Onlar soslu istemişti.
Neyse biz yiyelim bir şey olmaz.
Da onlara diyor. Yo yo bizim için soslu olması önemli değil de onlar.
Bana biraz az sos ekletebilir misin? Az az.
Ay kızlar ya.
Ne oldu?
Dedim size söyleyin diye.
Ne oldu ki ben anlamadım.
E ne yapayım ilk bize vermiş yani.
Sizinkiler bunlar mı? Ya ben de niye diyorum içinde niye soğan
Bari yemeseydin.
Anne ya.
var?
Çok canım çekti.
Artık ye. Soğanı çıkar.
Az olsun. Oh, teşekkürler.
Peki. Ne oldu?
Üstüme döktüm.
Sen çek.
Evet şimdi ben daha yarısını bile çok yemedim ama ben çok beğenmedim. Yani 10 üzerinden puan verecek olsam 5 veririm. Derinle Öykü 7 vermeyi 7 verdi yani.
Ben yedim. Ekmeği çok güzel ama.
Evet bu ekmeğinden böyle altılı satılıyormuş ondan alacağız.
Kore tostunun üstüne aferin içiliyormuş kızlar.
Evet bu arada Kore tostunun üzerine ilaç içeceğim. Çok lezzetsiz.
Hadi bitir derin.
Bundan altılı alacağız. Öykü diyor ki sabah kalkıp buna tost yaparım. Ekmek güzel ama ben çok çok ağır geldi. Çok soslu geldi bana. Ben bu kadar soslu yiyemem. Yiyemiyorum yani. Öyle. Biz şimdi trene gideceğiz.
Şurayı çek acil. I just wanna be part of
Trenden indik.
Gel misin madem?
Arkadaşlar biz arabaya da bindik şimdi eve doğru gidiyoruz. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Bu arada tatlı yedik.
Yorumlar kapalı olabilir ama açık olduğunda yorum yapmayı unutmayın ve beğenmeyi unutmayın. Abone olmadıysanız da abone olmayı unutmayın.
Bye bye.
Görüşürüz.
Aa, bu ne?